Gökyüzü griye döndü. Pofuduk, Mavişim ve Kıvırcık üzgün kristale bakıyor. Mavişim ve Kıvırcık fısıldaşıyor. Belki de ışığı çalan biri var ya da kristal üzüldü. Pofuduk düşündü. Rüya kristali neyle parlar, dedi. Sonra uzakta bir ışık parladı. Üç arkadaş, Pofuduk, Mavişim ve Kıvırcık hemen yola çıktı. Rüzgar eser, bulutlar savrulurdu. Yolda uykucu baykuşla karşılaştılar. Baykuş yavaşça gözlerini açtı. Uykucu baykuş dedi ki, kristalin ışığı kalpten gelen dilek ile yeniden doğar. Ama baykuş uyarıyor. Gölge bulutlar bu sırrı ele geçirmek istiyor. Pofuduk ve arkadaşları birbirlerine baktı. Artık dostluklarını korumalıydılar. Işığın geldiği gizemli dağa doğru yürüyorlar. Gökyüzünde küçük bir parıltı var. Ne olursa olsun rüyalar asla sönmez. Pofuduk ve arkadaşları ışığa yürüyor.